İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in sahte sterlin basarak İngiltere'yi çökertme planı. Bernhard Operasyonu. Nazi Almanyası İkinci Dünya Savaşı sırasında düşmanlarını yalnızca cephede değil, ekonomik alanda da çökertmeyi amaçladı. Plan, İngiltere'ye sahte sterlinler pompalayarak piyasayı kaosa sürüklemek ve Büyük Britanya'yı zayıflatarak işgal için uygun bir hedef haline getirmek üzerine kurulmuştu. Operasyonun başında Nazi subayı Friedrich Walter Bernhard Krüger bulunuyordu. Sahte paralar ise toplama kamplarındaki yaklaşık 140 Yahudi mahkumun çalışmalarıyla basıldı. Mahkumlara çalışmaları karşılığında daha iyi koşullar sağlanacağı vaat edildi. Aylık 400 bin sahte sterlin basılması hedeflenmişti. 1945'e kadar yaklaşık 70 milyon banknot üretildi. Ancak bu paraların yalnızca küçük bir kısmı dolaşıma girebilecek kadar iyi kalitedeydi. Operasyonun gizemi 1944 yılında bir Alman istihbarat subayı olan Alfred Naujocks'un yakalanıp planı açıklamasıyla çözüldü. İngiltere durumu kontrol altına almak için hızlıca yüksek değerli banknotları piyasadan çekti ve yeni tasarımlar geliştirdi. Sonuç olarak Hitler'in ekonomik savaş stratejisi başarısız oldu. Bernhard Operasyonu, Nazi rejiminin sadece savaş meydanlarında değil, ekonomi üzerinden de düşmanlarını zayıflatmaya çalıştığı bir dönemi gözler önüne seriyor. Bu sıra dışı hikaye 2007 yapımı The Counterfeiters filmine de ilham kaynağı oldu. Tarih meraklıları keyifle izleyebilir.